Her nedense Polonya'da çok ilginç vakalar yakalıyorum. Suç açısından oldukça garip bir ülke. Birbirine benzemeyen ve çok garip olaylar yaşanıyor. Kanalımdaki Katarzyna Zowada videosunu izlemişsinizdir. O da Polonya'da geçen vahşi bir cinayetin öyküsüydü. Bugün sizlere aktaracağım Mateusz Kawecki'nin hikayesi de oldukça trajik ve kafa karıştırıcı. Baba olmaya hazırlanırken esrarengiz bir şekilde ortadan kaybolan ve garip olayları da arkasından sürükleyen Mateusz Kawecki'nin hikayesi Türkçe olarak ilk kez Cem'den dinledi. Mateusz Kawecki, Polonya'nın güneydoğusundaki Hutkov adlı küçük bir köyden gelen 30 yaşında Polonyalı bir adamdı. Almanya'nın Hannover kentinde yaklaşık 5 yıldır inşaat işçisi olarak çalışıyordu ve yine Hannover'de çalışan babasıyla birlikte yaşıyordu. Ayrıca nişanlıydı ve baba olmayı bekliyordu. Hamile nişanlısı Mateusz'la birlikte değildi. Lipia Gora isimli Polonya'nın kuzeybatısında bulunan küçük bir kasabada yaşıyordu. İşleri sebebiyle birbirlerinden uzak kalıyorlardı. Doğuma az bir zaman kalmıştı ve tarihler 28 Mart 2018'i gösterdiğinde Mateusz'un nişanlısı şiddetli sancı nöbetleri geçirmeye başlamıştı. Bebek her an gelebilirdi. O sebeple Mateusz gece saat 11.30'da 1998 model BMW'si ile Hannover'den yola çıktı. Lipia Gora'ya ulaşmak için önünde yaklaşık 650 kilometre vardı. Ertesi gün yani 29 Mart sabah 8-9 gibi orada olacaktı. Ancak Mateusz kasabaya hiç varamadı. Babasının söylediğine göre adam 29 Mart sabahı saat 10.30 civarında Mateusz'u aradı. Oğlu ona Polonya yolunda korkunç bir trafik olduğunu ve o sırada Stettin'de mahsur kaldığını söyledi. Stettin, Polonya-Almanya sınırında Lipia Gora yolu üzerinde bir şehirdi ve oradan gideceği kasabaya 215 kilometre mesafe vardı. Almanya-Polonya sınırında plaka tespiti yapan kameralar olduğundan görevli personel yoktu ve pasaport kontrolü yapılmıyordu. Mateusz aynı sıralarda nişanlısına 2 saat sonra yanında olacağını söyleyen bir mesaj göndermişti. Bu onun herhangi bir kişiyle kurduğu son iletişimdi.
Saat akşamüstü 5 olmuş ancak Mateusz ortaya çıkmamıştı. Telefonla yapılan aramalara cevap vermiyordu. Bunun üzerine nişanlısı Mateusz'un Hannover'de yaşayan kız kardeşi Katarzyna Piotkowicz'i aradı ancak ona da ulaşamadı. Daha sonra Mateusz'un annesi olaydan haberdar oldu ve kadın oğlunun kaybolduğunu bildirmek için polisle iletişime geçti. Fakat polis bir kişiyi kayıp ilan etmek için çok erken olduğu ve Mateusz'un ortaya çıkacağı konusunda anneyi ikna etti. Nisan ayı başında Mateusz ortaya çıkmayınca nihayet aile adamın kayıp olduğunu hem Almanya hem de Polonya polisine resmi olarak bildirdi. Fakat Alman polisi Polonyalı yetkililer hali hazırda olay üzerinde çalıştıkları için vakaya dahil olmayı reddetti. Aile daha sonra Polonya polisinden Mateusz'un kaybolduktan birkaç gün sonra hala açık olan cep telefonuna ulaşmasını istedi. Ancak Mateusz bir Alman sim kartı kullandığı için yetkililer bunu yapamadı. Diğer yandan Mateusz Polonya'da kaybolduğu için de Alman polisi telefonun yerini saptayamıyordu. Bu sebeple bir kısır döngünün içine girilmişti. Polonya polisi daha sonra Mateusz'un telefonunun hiçbir zaman Polonya şebekesine bağlanmadığını ve adamın babasından gelen aramayı nereden yanıtladığının belirlenemediğini açıkladı. Mateusz'un tam olarak nerede kaybolduğu hususu artık iyice çıkmaza girmişti. Alman ve Polonyalı yetkililerin koordinasyonsuzluğu işleri zorlaştırıyordu. Polonya polisi sınır kapısındaki güvenlik kameralarının Mateusz'u görüntülemediğini, bu sebeple adamın sınırı asla geçmediğini iddia etti. Polisin sonuçsuz çabalarından bıkan Mateusz'un ailesi kendi ipuçlarını aramaya başladı. Tüm rotayı kontrol ettiler, ara sokaklara girdiler, güzergahtaki benzin istasyonu çalışanlarını sorguladılar, kamera kayıtlarını izlediler ve sınıra yakın kasabalardaki marketleri dolaşıp Mateusz'un posterlerini yapıştırdılar. Aile aynı zamanda Polonya ve Almanya'da birkaç kez televizyona çıktı ve polisin vakayı ciddiye almadığından şikayet etti. Ancak bunların hiçbiri sonuç vermedi. Olayın üzerinden 6 ay geçmiş ancak bir gelişme olmamıştı. Mateusz'un annesi Polonya Hutkov'daki aile evinde yaşıyordu. 12 Eylül 2018'de ailenin bir komşusu ailenin ahırından çok kötü bir koku geldiği şikayetinde bulundu. Komşunun söylediğine göre koku Temmuz ayından beri vardı. Muhtemelen içeride bir hayvan ölmüştü. Ancak anne hiç böyle bir koku almamıştı. Komşu anneye ahırı iyice kontrol edip edemeyeceğini sordu. Anne de bunun sakıncası olmadığını söyledi. Ambarın yarısı duvarlarla çevrilerek bir oda oluşturulmuştu ve odanın üstünde de bir asma kat bulunmaktaydı. Komşu ahırı kontrol ettikten sonra asma kata çıktı ve yerde bir kıyafet yığını gördü. Yığını daha yakından incelediğinde ise korkunç bir manzarayla yüzleşti.
Asma katta kafası vücudundan ayrılmış bir ceset vardı. Ceset teşhis edilemeyecek kadar çürümüştü. Görüntü dehşet vericiydi. Cesedin tam üstündeki kirişte iki halat ilmiği sarkıyordu. Yerde de bir çanta vardı. Daha sonra bu çantanın Mateusz'a ait olduğu tespit edildi. Mateusz'un bazı dişleri kırılmış ve kanla kıyafetlerine yapışmıştı. Kıyafetlerinde yer yer kan vardı. Sırt çantasında içinde sigara izmaritleri olan Polonya markalı bir su şişesi, bir portakal suyu kutusu, toplu taşıma biletleri ve Mateusz'un cüzdanı bulundu. Mateusz'un ailesi onun hiç portakal suyu içmediğini ve tadından nefret ettiğini iddia etti. Sırt çantasından çıkan cep telefonu 30 Mart 2018'de Mateusz'un amcasına bir arama yapıldığını gösteriyordu. Ancak bu yalnızca bir saniyeden daha kısa sürdü ve karşı tarafa asla ulaşılamadığı için yanlışlıkla yapılmış bir arama gibi görünüyordu. DNA analizi yapıldı ve cesedin gerçekten Mateusz'a ait olduğu doğrulandı. Kişisel eşyaları analiz edildi ve üzerlerinde başka DNA bulunamadı. Polis ve Cumhuriyet Savcısı ölümün intihar olduğunu ileri sürdü. Ailenin tüm çağrılarına ve çabalarına rağmen daha fazla araştırma yapmayı reddettiler. Mateusz'un kendini asma katta iple astığını, ceset zamanla çürüyünce de başın vücuttan kendiliğinden ayrıldığını iddia ettiler. Dişlerin de cesedin yüksekten yere düşüşü sonrasında kırıldığını düşünüyorlardı. Kaçırılma veya cinayete dair hiçbir iz yoktu. Ne yazık ki savcıları bu sonuca götüren kesin deliller kamuoyuna açıklanmadı. Olay oldukça garipti. Mateusz nişanlısının yaşadığı kasabaya doğru yolculuk ederken neden ve nasıl ters istikametteki ve uzun mesafedeki aile evine gelmişti? Tam bu noktada olayla alakalı tüyler ürpertici bir gelişme oldu. Mateusz'un ailesi cesedin keşfedilmesinden 4 gün sonra adamın ayakkabısını içinde kopmuş ayağıyla birlikte ahırda buldu. Bu durum polisin ahırı düzgün bir şekilde arama zahmetine bile girmediğini gösterdi. Adli tıp raporunda kopuk ayaktan bahsedilmemişti. Savcılar DNA, uzman raporları ve Mateusz'un telefonunun analizi de dahil olmak üzere birçok kanıt topladılar. Alman polisi ayrıca güvenlik kameralarının görüntülerini aldı ve Mateusz'un Hannover'deki dairesinde arama yaptı. Tüm kanıtlar daha sonra Varşova'daki uzmanlar tarafından analiz edildi.
Savcılar tüm kanıtlara dayanarak Mateusz'un kaybolduğu gün ailesine yalan söylediğini iddia etti. Ailesini aradığında Szczecin'de değildi ve o sırada araba kullanmıyordu. Eşyalarının yanında bulunan fişlere ve biletlere göre olay günü hala Almanya'daydı. Bu bilgi olayları karıştırıyordu. O gün yaşananlar aslında bilinenlere göre çok daha farklıydı. Yetkililer yepyeni bir senaryoyla karşı karşıyaydılar. Mateusz o gün Frankfurt-Oder şehrine bir tren bileti almış ve buraya gelmişti. Bu Frankfurt herkesin çok yakından bildiği şehir değildi. Aynı ismi taşıyan ve Polonya sınırındaki Oder Nehri kıyısında bulunan başka bir ildi. Mateusz daha sonra Oder Nehri üzerindeki iki ülkeyi ayıran köprüyü yürüyerek geçmiş ve Polonya'daki Słubice kasabasına gelmişti. Bu da babasıyla yaptığı konuşmadan tam 24 saat sonrasına denk geliyordu. Mateusz kasabada bir otele giriş yapmıştı. İşin diğer bir ilginç yanıysa adamın otelde yalnız olmadığıydı. Yanında başka biri daha olduğu tahmin ediliyordu. Ancak bu kişinin kimliği, yaşı ve hangi ülke vatandaşı olduğu bilinmiyordu. Mateusz otelde bir gece konakladıktan sonra ertesi gün trenle Varşova'ya geçmiş, oradan da otobüsle ailesinin evinin bulunduğu Hutkov'a en yakın şehir olan Zamoç'a gelmişti. Buraya vardığında gece yarısıydı ve ailesinin evine yaklaşık 21 kilometre vardı. Oradan Hutkov'a nasıl geldiyse muammaydı. Olayla ilgili karanlıkta kalan başka bir konuysa Mateusz'un aracıydı. Adamın yola çıktığını söylediği BMW'si ortada yoktu ve iki ülkede yapılan tüm aramalara rağmen hiçbir yerde bulunamamıştı. Tüm kayıtlar incelendi. Araba satılmamış, transfer edilmemiş ya da yok edilmemişti. Mateusz'un cüzdanı ailenin ahırındaki çantada bulunmasına rağmen aracın anahtarları ve ruhsatı ortada yoktu. Onların da araçla birlikte sırra kadem bastığı belliydi. Ahırla alakalı kafalara takılan birkaç soru vardı. Ahırın zemin katında duran biri yukarı çıkmadan rahatlıkla asma katı görebiliyordu. 2018 yaz aylarında ahırı defalarca kullandığını söyleyen aile, eğer Mateusz kendini asmışsa onu nasıl görmemişti? Hatta bu süre zarfında koku da duymamışlardı. Mateusz'un kuzeni eğer ceset asma katta asılı olsaydı kesinlikle göreceklerini söylüyordu. Aile adamın orada asılı kaldığına inanmıyordu. Mateusz'un kız kardeşi ahırı inceleyen memurları olay yerini baştan sona aramayı reddettikleri için ihmalle suçladı. Polis soruşturması sonucu görevi kötüye kullanma tespit edildi ve iki memur uzaklaştırma aldı.
Mateusz'un başına gelenlerle alakalı yetkililerin oluşturduğu karmaşık birkaç senaryo var. Bunlardan ilki Mateusz'un bazı kişilerle başının belada olduğuydu. Bu kişiler en başından beri onu zorla kaçırmışlardı ya da Polonya'daki otelde buluşmuşlardı ve işler kötüye gitmişti. Daha sonra bu kişiler adamı aile evine getirmiş ve onu öldürerek intihar gibi göstermişlerdi. Ancak adamı öldürmeyi planlasalar o kadar yolu gelip bunu ahırda yapmalarına gerek yoktu. Herhangi bir yerde öldürüp yine intihar süsü verebilirlerdi. Zaten o kişilerin aile evini bilme ihtimali çok zayıftı. Mateusz'un kendi isteğiyle eve gelmesi daha olasıydı. Belki de onları eve kendi getirmişti. Ancak bu da mantıklı bir açıklama gibi durmuyor. Bu teorinin diğer bir versiyonunda Mateusz bu kişilerin elinden bir şekilde kaçıp aile evine gelmiş ve psikolojisi yaşadıklarını kaldırmadığından her şeyden kurtulmak için intihar etmişti. Yeni doğacak bir çocuğu olan biri böyle bir şey yapar mıydı? Orası tartışmaya açık. Diğer bir senaryoya göre Mateusz'un yasak bir ilişkisi vardı. Bu ilişkiyi bitirmek için kadınla otelde buluşmuştu. Ancak kadın bunu kabul etmemiş ve her şeyi nişanlısına anlatmakla tehdit etmişti. Bununla baş edemeyen Mateusz ani bir kararla aile evine gelip intihar etmişti. Ancak bu intihar için çok da yeterli ve mantıklı bir motivasyon kaynağı değil. Başka bir senaryoda olaya ailenin dahil olma olasılığı vardı. Aile Mateusz'u bilinmeyen bir sebeple öldürmüş ve intihar süsü vermişti. Tüm yaz boyunca ahırı kullanıp hiçbir şey görmemeleri ve koku duymamaları şüpheli duruyordu. Ancak böyle bir cinayet işleseniz cesedi sizden çok uzak bir yere götürürsünüz. Tüm şüpheleri üzerinize çekecek şekilde evinizde tutmazsınız. Bu çok aptalca olur. O sebeple aile teorisinin gerçek olması zayıf bir ihtimaldi. Yetkililere göre intihar ihtimali çok daha mantıklı duruyordu. Ancak burada tuhaf bir durum vardı. Uzun süre asılı kalıp çürüyen bir cesette ipin uyguladığı baskı sonrası kafanın kopması mantıklıydı. Ancak olay yerinde bir de kopuk ayak bulunması kafaları karıştırıyordu. Bu teoride ayak nasıl kopabilirdi? Buna yetkililerin getirdiği açıklamaysa cesedin asılı kaldığı sırada kanın ayaklarda toplanması, ayakların ağırlığının artması ve ileri derece çürüme sonucu ağırlık sebebiyle kopmasıydı. Ayrıca ceset zemine çarptığı anda da zayıflamış ayak vücuttan ayrılmış olabilirdi. Kopmuş ayağın otopsi raporunda yer almaması, görevlilerin olay yerini tamamen araştırmaması ve iki ülke polisinin vakaya yeterli ilgiyi göstermemesi, olayın yetkililerce örtbas edilmeye çalışıldığı iddiasını da doğurmuştu. Ancak bu teoriyi destekleyecek kuvvetli kanıtlar yoktu.
Portakal suyunun çantada ne işi vardı? Mateusz'un amcasına yaptığı arama yanlışlıkla mıydı yoksa başarısız bir yardım isteme çabası mıydı? Adamın aracına ne olmuştu? Bunlar gibi daha birçok sorunun cevabı henüz verilebilmiş değil. Nereden bakarsanız bakın Mateusz Kawecki vakası oldukça karışık. İntihar veya cinayet için yeterli motivasyon ve kanıt yok. Taşları tamamen yerine oturtup eli yüzü düzgün bir senaryo çıkartamıyorsunuz. Hep bir yer eksik veya mantıksız kalıyor. Ancak bilinen tek bir şey var. O da küçücük bir bebeğin babasını asla tanıyamayacak olması. Bu bilinmezlikler ve sırlarla dolu vaka için ne düşündüğünüzü çok merak ediyorum. Siz de teori ve düşüncelerinizi mutlaka yorumlara yazın.